Kalem ile silginin diyaloğu. Kalem kutusunda güzel bir kurşun kalem ve küçük bir silgi vardı. Silgi kaleme "Nasılsın arkadaşım?" diyerek halini sordu. Kalem ise "Ben senin arkadaşın değilim" diye cevap verince silgi de şaşkın bir halde "Neden ki?" dedi. Kalem "Çünkü ben seni sevmiyorum" dedi. Silgi de üzüntülü bir şekilde "Neden beni sevmiyorsun?" diye sordu. Kalem "Çünkü sen benim yazdıklarımı siliyorsun" dedi. Silgi de "Ben ancak hataları siliyorum" diyerek karşılık verdi. Kalem de endişeli bir şekilde "Sen ne yapıyorsun peki?" dedi. Silgi de nazik bir şekilde "Ben silgiyim, bu benim işim" deyince kalem de "Bu bir iş değil ki" diyerek karşılık verdi. Silgi de cevaben "Ben faydalı bir iş yapıyorum, seninki gibi" dedi. Fakat kalemin endişesi daha da artmıştı. Ona "Sen hatalısın ve ayrıca gururlusun" dedi. Silgi de şaşırarak "Neden?" diye sordu. Kalem "Çünkü yazan silenden daha faziletlidir" dedi. Silgi "Hatayı silmek doğru yazmakla aynı şeydir" dedi. Kalem başını eğip biraz düşündükten sonra başını kaldırdı ve ona "Doğru söylüyorsun aziz kardeşim" diye cevap verdi. Silgi de bundan dolayı çok rahatladı ve ona "Şimdi bana olan kızgınlığın gitti mi?" dedi. Kalem de pişmanlık duygusuyla "Hatalarımı silen kişiye artık kızmıyorum" diye cevap verdi. Silgi de "Ben kesinlikle hiçbir doğruyu silmem" diye karşılık verdi. Kalem "Fakat gördüğüm kadarıyla sen günden güne küçülüyorsun" dedi. Silgi de cevaben "Çünkü hataları sildikçe cismimden parçalar eksiliyor" dedi. Kalem de hüzünlü bir şekilde "Ben senden daha az fayda sağladığımı düşünüyorum" dedi. Silgi de "Kendimizi feda etmeden başkalarına bir ifadede bulunamıyoruz" dedi. Kalem de mesrur bir şekilde "Ne kadar da büyüksün arkadaşım, ne güzel bir şey söyledin" dedi. Kalem de silgi de sevinerek bundan sonra hiç tartışmadan, ayrılmadan samimi bir arkadaş olarak hayatlarına devam ettiler. Kıssadan alınacak dersler. 1. Müslüman, İslam'a ve Müslümanlara hizmet amacıyla çevresindekilerle yardımlaşmalıdır. Kalemin nasıl insanlar için faydalı şeyler yazdığını ve silginin de onun yaptığı hataları nasıl sildiğini gördük. 2. Müslüman bir hata yaptığını anladığında onu kabul etmeli ve özür dileyerek ondan dönmelidir. 3. Müslüman çevresindekilerin mutluluğu için fedakarlık yapar.